Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta siren kafa modundayız. Hazırsanız başlayalım. Evet. Sandalyede güzel bir şekilde oturmuştuk. Ama şeyimizi bozduk. Ne zaman akşam olacak? Açılın sana. Gerizekalı sandıklar. Heh. Aa, 64 tane. Ekmek bunlar.
Olacak mı?
Yok ki. Bunları alta basıyor.
İnanmıyorum da bok da çıkabilir.
Evet arkadaşımız burada. Geri zekalı.
O zaman yapıştır.
Orada bir şeyler çıkmış. Ne diyor? Bir şeyler diyor, İngilizce bilmiyorum. Play diyor.
Buraya bas.
Ha, play başla. Ev bebeğim. Aa, korkuyorum. Korkmuyorum. E N K siren kafa.
Siren. Dedim belki bizi küfür ediyor.
Evet arkadaşlar, geri zekalı bir hale girdik şu an. Yani siren.
Uzay boşluğunda gibiyiz.
Evet bebeğim. Korkuyorum. Kurt. Kurt.
Korkma.
Ananı babanı. Ananı ananı ananı. Abi ya hiç. Ha, dur.
Yok öyle.
Arkadaşlar öldük anasını satayım. Mantar falan var, onları yiyebiliriz galiba. Oh. Bir bok burada gördük. Bu kurtlar gene bize saldırmasa iyi olur. Aa, güzel bir yer. Aa, kurt. Abi gelirsen geçiririm ağzını. Bak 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 bak. Ah kulakları sağır oldu. Gelme gelme. Arkana gördün mü? Adam olacaksın. Adam olacaksın. Arkadaşlar hava biraz rüzgarlı. O yüzden kusura bakmayın.
Çünkü burada selamlar veriyoruz size.
Ali ev var, ev var.
Evlerde ev falan var. Çok değişik şeyler şu an yaşayacağız.
Ali'ye bir şey olsun adamlar kadar
Bu videoya 500 like gelse seriden daha fazla çok çekeceğiz. Lütfen bekliyoruz.
Gelmeyeceğini biliyoruz ama beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aha, güzel yer. Siren, siren kafa.
YouTube budur Enes Batur.
Siyah. Siyah.
Hayır. Anladı bunu.
Kim bize vurdu?
Bilmiyorum. Hayır. Karınca gibi bir şey. Ben direkt kaçtım.
Lanet olsun. Ruh mu vuruyor? Hı?
Yok.
Arkadaşlar bir bok yok şimdi elimizde. Yani şu an dikkatli gitmeliyiz. Şimdi buraya gireceğiz. Gir. Bir ananın avradını. Burada bir şey diyor.
Anahtar lazım.
Anana.
Ananı babanı. Bak bebeğim. Bak kavga etmek istiyorum. Dur. Git. Dur dur. Dur kaç. Kaç ana.
Sen nereden bana takip edin?
Gördün mü?
Ne canım lazım?
Canımız mı?
Canımız çok az.
Canımız çoğalmıyor.
Kit lazım.
Arkadaşlar bok yedik galiba. Bir yerde dolaşmamız gerekiyor. Dur bir dakika. Bir yerde bir anahtar kutu vardı. Nerede? Kutu vardı, kutu. Arkadaşlar kutuyu buldum. Arkadaşlar çok uzun sürse de bir yeri bulmayı başardım. Ama yine içinde bir bok çıkmadı. Aha tren. Aha dur, burada bir düğme var. Aha sana. Boş ver.
Oranısını. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Ama girebilirsiniz.
Bu ne ya? Bu ne, boş boş var burada. Arkadaşlar bir bok yapamadım diye camı kırıp girdim. Ne kadar geri zekalı olduğumu şimdi anlamış oldum yani.
Evet arkadaşlar. Herkes yoruma gerizekalısın yazsın.
Buradan çıkalım. Çık buradan. Ha, ha. Hadi bebeğim. Buradan ayak koyalım.
Tren takip ediyor. Ya da bence trenin sesi bu.
Tren kalkıyor. Arkadaşlar Şu an. Arkadaşlar arkadaş çıldırdı.
Hemen bir daha gideceğiz. Neden bir şey olmuyor? Hı.
Arkadaşlar
Sen misin lan kapı? Ve orada bir şey var.
saniye. Abi siren kafa ya. Siren kafa.
Az önce bizi öldürdü görmedin mi?
Bana niye bizi öldürüyor?
Kafa kafa. Kafa. Neredesin? Köprüden çıktık.
Abi orada ne yapıyoruz ya?
Burada değil, aşağıda hemen aşağıda. Siren, siren.
Hiçbir şey daha yapamıyoruz. Bir buçuk.
Arkadaşlar ben burayı kıracağım. Yani boş bir yer yani. Kapı açılmıyor. Nerede açacağımızı da bilmiyoruz. Ve kırıyoruz. Çok iyi bir haldeyiz.
Ha, kapı kırılmış.
Kapı.
Hı.
Kapı macera modunda kullanılmıyor. Hiçbir şey.
Ama elde bir şey yok lan.
Elle. Mecburuz. Çünkü biz fakir insanlarız.
Şimdi kaz. Bırçı.
Biz bir çiz arkadaş. Tövbe tövbe.
Herkes yoruma bir çisin yazsın.
Bir çiğ ne ya?
Evet arkadaşlar, çıktık eve sonunda.
Ana abi lan içine kafa nerede?
Ve geri
Kafto.
Ve burada
Ah, gel siren.
çatıdayız.
Siren kafa bebeğim, neredesin sen? Seni bulmaya gelmek istiyorum.
Bu ne?
Ve orada bir şey var.
Kapısı nerede bunun? Geri zekalı abi.
Kır camı.
Bir dakika.
Gene git çana bas.
Ha, buradan atlayacağız mı?
Salak bu geldiği yerdir.
Atlama atlama.
Çana git bas, çandan gelsin.
Ben de bu atlıyorum.
Bunlar kıralım arkadaşlar.
Cam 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 var.
Biz hilebazcıyız ama siz hilebazcı olmayın.
Camı kıralım.
Bizim gibi olun.
Size ders veriyoruz.
Bizim gibi olun.
Biz geri zekalı değiliz.
Herkes yoruma bir çine yazsın.
<laughs>
Orada bir uzaktan kumanda gibi bir şey var. Yanında.
Kullan diyoruz. Polis!
Her şeyi kırdık. Boş ver, yerine katmıyor.
Arkadaşlar biz geri zekalıyız birazcık.
Herkes yoruma gerzekalısın yazsın.
Ha, kapı buradaymış. Geri zekalıyız.
Şimdi sen gelsin sen gör.
Ha?
Kim açtı bu kapıyı? <gasps>
Birisi açtı. Biz açtık bence. Yo, biz açamıyoruz.
Burasını aç.
Açılsana geri zekalı.
Kapı kendi kendine açılıyor.
Ananın. Arkadaşlar buradan bir düşsek.
Gibiriz dostlarım.
Başka
Hemen git çanı çal. Çal onu.
Arkadaşlar o geri zekalı sireni gördük.
Ben görmedim.
Aha dur, burada bir yol var. O bir yola çıkar. Ananı babana. Oo, son anda.
Oha. Of. Kulağıma dinle.
Arkadaşlar arkadaş çıldırdı. Yoruma çıldırdın yazsın.
O ne? O ne?
He dur, yemek yemek yemek.
Değil miydim?
Bir dakika dur. Atlayayım aşağı. Hı? Allahu Allah. Hadi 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 ananı babanı.
Kim bize vurdu?
canım.
He?
Bilmiyorum.
Suda canımız mı gitti?
Size çok fazla can gitti. Yani demek ki dünyada
Çun marketten ampul alana yarra bandı bedava.
Orçun market neredeymiş?
Abi siren kafa yok. Ben görmedim. Görseydim derim.
Sen geri zekalısın.
Buradan gideyim mi? Siren, keltoş, babana koş. Babana koş, anana koş. Gelsene bir.
Onun saçı yok.
O sireni bir gördük. Arkadaşlar galiba siren yok. Anasını satayım onun. Bizi rezil etti.
Abi siren o kadar mı güçlü ya?
Güçlü değil ya. Geri zekalıdır. Bir kere tek gördük ve çok güçlü olduk.
Artık bizi ondan kaçabiliriz.
Arkadaşlar evi zorla olsa da buldum. Ve yine geldim geri zekalılık yaparak.
Siren kafayı tam gösterdi.
Siren kafa yok mu?
Arkadaşlar biraz karanlık.
Arkadaşlar. Hayır olamaz, bu seriden daha çok fazlasını gelmek istiyorsan herkes götünü açıp salla.
Neyse arkadaşlar, arkadaş biraz cıvıttı işi. Bu seriden daha fazla, bu modlardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğen.
500 beğeni istiyoruz.
İstiyoruz. İstemeyenlere amına kötü koyuyoruz.
Arkadaşlar bunları dinlemeyin. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.